yirmi beş Temmuz Salı, Yeni Şafak yazarı Abdullah Muradoğlu yazısı. Kudüs direnmeye devam ediyor. Osmanlı'nın son dönemindeki fikir hareketlerine damgasını vuran isimlerden Yusuf Akçura, Şark meselesinin hakikatte Kudüs'ün Hazreti Ömer tarafından fethedilmesiyle birlikte başladığını savunur. Kudüs, İslam'ın koruyuculuğu altına girdikten sonra Müslümanlar, Hristiyanlar ve Yahudiler kendi alanları içinde özgürce ibadet hakkına sahip oldular. on birinci yüzyılın sonlarına doğru birinci Haçlı Seferleri sırasında Kudüs'ü işgal eden Haçlılar, kentin Müslüman ve Yahudi sakinlerine yönelik korkunç katliamlara imza attılar. seksen sekiz yıl kadar Haçlı yönetimi altında kalan Kudüs, bin yüz seksen yedide Selahaddin Eyyubi tarafından özgürleştirildi. Ancak Haçlılar Kudüs'ü ele geçirmek için defalarca sefer düzenlediler. altıncı Haçlı Seferleri sırasında Kutsal Roma Germen İmparatoru ikinci Frederick bin iki yüz yirmi sekizde doğuya geldi. Eyyubi hükümdarı El Melikül Kamil bin iki yüz yirmi dokuzda Kudüs'ü savaşmadan Frederick'e teslim etti. Bu onursuz teslimde dönemin Müslüman emirliklerinin birbiriyle çekişmesi büyük rol oynadı. Hadise İslam alemini ikinci kez mateme boğdu. Matem havası on beş yıl devam ettiyse de bin iki yüz kırk dörtte bölgede bulunan Harzemşah birlikleri Kudüs'e girerek işgale son verdiler. İstanbul'un bin dört yüz elli üçte fethedilmesiyle Şark meselesi yeni bir boyut kazandı. Osmanlı nizamı sayesinde Kudüs dört yüz yıl huzur içinde yaşadı. Ancak Şark meselesi devam etti ve bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı ile sonuçlandı. İngiliz Generali Allenby komutasındaki birlikler bin dokuz yüz on yedide Kudüs'e girdi. Böylece Kudüs üçüncü kez işgal edildi. Siyonistlere peşkeş çekilen Kudüs bin dokuz yüz altmış yedideki Arap-İsrail Savaşı'nda tümüyle işgal edildi. Aradan elli yıl geçti, Müslümanlar Doğu Kudüs'e sıkıştırılmış olsalar bile şehirdeki direniş ruhu yok olmadı. İsrail yönetiminin Kudüs'ün Müslüman, Musevi ve Hristiyan sakinleri için kalıcı bir barış düzenini tesis edemeyeceği ortada. Kudüs'te dört yüz yıl Osmanlı nizamının sağladığı düzen ve barışın kırıntısı bile görünmüyor. Siyonistler, Batı zihninin derinliklerinde yerleşik bulunan şark meselesinin kendilerine sağladığı kolaylıkları ziyadesiyle suistimal ettiler. Kudüs'ü Yahudileştirme politikaları ise sadece tiksinti uyandırıyor. Batı dünyası artık bu istismara izin vermemeli. Zira Kudüs özgürlüğüne kavuşmadan ne bölgede ne dünyada barış olmaz. Kudüs'ün tarihi, direnişin ve özgürlüğün de tarihi. Kudüs'ün üzerindeki karanlık elbet son bulacak. Bundan hiç kuşkumuz yok. İsrail yönetiminin Kudüs'ün direnişçi ruhunu teslim alamadığı ve alamayacağı da aşikar. Filistin Ulusal Girişimi liderlerinden Kudüs'lü Doktor Mustafa Barguti birkaç hafta önce kaleme aldığı yazıda Kudüs'ün tarihini şöyle özetler.
İsrail işgalcileri tarih konusunda doğru bir kavrayışa sahiplerse Kudüs'ün işgalinin sona ereceğini de fark etmiş olmalılar. Çünkü onlardan önce birçok işgalci Kudüs'e kendi karakterini dayatamadı. İşgal ettiler, kötüye kullandılar, öldürdüler ve yerleştiler. Sonra da gittiler. Kudüs ve halkı kurtuldu. Direnişle yaşayan Kudüs işgalcileri yok olurken hayatta kalmaya devam edecek. Meselenin özüne gelirsek, Kudüs'ün özgürleştirilmesi ve Filistin sorununun adil bir çözüme kavuşturulması, Müslüman ülkelerin birbirleriyle didişmekten vazgeçip birlikte hareket etmeleriyle mümkün. İsrail yönetiminin Mescid-i Aksa'ya yönelik saldırılarının dozunu Müslüman ülkeler arasındaki çekişmeler sayesinde artırdığı da bir vakıa. Şimdi elli yedi üyesi olan İslam İşbirliği Teşkilatı'nın bin dokuz yüz altmış dokuzda Mescid-i Aksa'nın kundaklanması sonucunda kurulduğunu hatırlatalım. Müslüman ülkeler arasındaki işbirliğini ortak sorunlar bağlamında sonuç alıcı niteliğe kavuşturmaksa elli yedi ülkenin liderlerinin ilk vazifeleri olmalı.